Akşamları geliyoruz burada maç izliyoruz. İşimiz kamp genelde. Ama güzel bir organizasyon var, güzel bir futbol olayı var. Amasya içinde kurumlar arası maç. Kendim de oynuyorum. Ne kadar yenilsek de iki maçtır. İzlemeye geliyoruz. Eşimle beraber sağ solda kendisi içeride. Böyle zaman geçirmeye çalışıyoruz. Dün akşam yağmurluydu. Bu akşam da biraz hava muhalefeti yağmur gösteriyordu. Hani arabadan izleyince işte sürekli silecek aç kapa aç kapa, bir de dışarının ortam sesini duyamıyorsun. Ama böyle çadırlı olunca ufak bir bölümü var. Orayı açıp oradan beri izleyebiliyoruz. Yağmur yağsa da sıkıntı olmuyor. Biraz da yüksekten izleyince daha da güzel bir görüntü oluyor. O yüzden böyle geldik. Hanımla zaman geçiriyoruz. Televizyon izlemekten daha iyi buraları izlemek, insan sesi duymak, doğa sesi duymak daha güzel.
Hadi Halim.